Ben Rümeysa Durmuş, beş yıldır diyetisyenlik yapmaktayım. iki üç yıllık da pastacılık ve ekmekçilik üzerine deneyimim bulunmakta. Bu sektördeyken gördüm ki bizler gıda israfını çok fazla yapıyoruz. Bunu azaltmak için araştırmalar yaptığımda da en büyük hatayı saklama koşullarında yaptığımızı fark ettim. Ben de bunu daha iyi hale getirerek şık bir yolunu keşfettim ve kendi Ekmek Sepeti markamı oluşturdum. Rummy Health markamın geleceğinde de ürün yelpazesini genişleterek sağlıklı gıdalara eklemeyi hedefliyorum. Pazarama ile aslında ailem sayesinde tanıştım. Çünkü annem ve babam online alışverişi çok fazla yapmakta. Puanlarımız biriktikçe Pazarama'dan alışveriş yaptığımız için Pazarama aklımın bir köşesine kazındı. Ben de artık alıcı tarafında değil, satıcı tarafında da bulunmaya başladım. Pazarama öncesinde de çektiğim zorluklar ise müşteri portföyüm oluyordu. Şimdi artık müşteri portföyüm Pazarama sayesinde çok gelişti. Çoğu şirketlere göre daha avantajlı oluyorsun, daha göz önünde oluyorsun. Müşterilerin o etiketleri, amblemleri görmesi, özellikle kadın satıcı etiketini görmesi çok etkili oluyor. Çünkü kadın müşteriler daha çok kadın satıcıları tercih ediyor, desteklemek istiyorlar. Aslında kampanyalara katıldığımda hep müşterim oldu. Ne kadar sıklıkla kampanyalara katılırsam o kadar göz önünde olup bilinirlik kazandım. Kampanyalardan o anda yararlanamasam bile ürünlerim hep sepette veya favorilerde kaldı. Bir sonraki kampanyada da bu satışa dönüştü. Benim gibi kadın girişimcilere daha ne duruyorsunuz, hadi hemen başlayın veya daha hızlı gelişin demek istiyorum. Hayallerinizi ertelemeyin. Birçok kadın bunu zaten yapan var gibi düşüncelere girip vazgeçiyor. Ama bu satıcılardan neden bir diğeri siz olmuyorsunuz? Belki çok başarılı olacaksınız. Ya başarılı olma fırsatını kaçırırsanız? Diyelim ki başarısız olacaksınız. O zaman bundan da bir tecrübe kazanıp ne yapmanız gerektiğini bulup sonucunda başarılı olacaksınız. Asla vazgeçmeyin, kendinizi keşfedin. Bu yolda Pazarama'ya, kadın üreticilere ve marka sahiplerine sağladığı destekler için çok teşekkür ederim.